Da çok seviyordum ben. Hatta o zaman da bir videom da var. Ben abimin hesabındaydım. O videoyu da izlemek isterseniz YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Çok istiyordum yani. Ama ikna edemiyordum bir türlü arkadaşlar abimi. Abim hiç sevmiyordu. O yüzden yapacak bir şey yok ya. Allah ne oluyor re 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 re. Şu kız değil mi acaba ya? Bu kız mı olabilir? Ben daha katil olamadım bu arada. Bir saniye. Arkadaşlar oyuna başladık. Katilin biliyorum bu arada, az kalsın ölmekten. Şey oldum. Kaçtım şu anda. Umarım Şerif ölmüştür. Ölmemiş. Bakıyoruz işte. Katil bu arada. Ee, görürsek gö- e, söyleyeceğim. Fakat öldürüyor hatta şu anda. O değil, o değil. Diğeri. Kız bir tane. Pinç. Okey, silah orada. Aa öldüm, nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Ay zıplıyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada şu kızdan Fang istedim, vermedi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Adam kız bir de kaç level göstereyim size arkadaşlar. on bir levelde çıkmış kız. Bakıyorum. Kız on bir levelde Fang. Ben daha bu kadar levelim daha <laughs> almamışım arkadaşlar. Adam almış bir insan. Oturam. Aa, otur. Aa! <laughs> Ne oluyor? Yerinde dur. Gelme beni. Çok hızlısın be. Ay bu niye hızlanıyor? Bak bak otur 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 kalk yapıyorum. Şöyle şöyle. <laughs> Okey, gayet güzel şu anda ve kazandım. Şu benim cesedim. Bakmayacağım. <laughs> Bu arada efektlerimi göstereyim size. Bunlarım var. Magnus'ı çok zor oldum. Bir ara arkadaşlar ben Magnus Egg için uğraşıyordum. Hatta anlatayım. Magnus Egg için uğraşıyordum. Ama ümidimi kaybetmiştim çünkü çıkmıyordu. En sonunda şey yaptı. Bir anda e, para kasıyordum ve bir anda çıktı. Şaşırdım nasıl oldu. Burada bir kız geldi. Bakalım dedi. Arkadaşlar şu V hangi sayıyı unuttum. Bana bir söyleseniz, <laughs> söyler misiniz? V. V nasıl yani? Bu arada prema şimdi trade atacağım. Neden trade atıyorsunuz? Uğraşıyorum arkadaşlar. Masum olduk. Ben bu turu oynayıp geliyorum çünkü bayağı bir zaman dakika oldu. Arkadaşlar katil olduk, şaka mı?
Bu kızdan pramatik istedim, vermedi. Aa, öldürdüm. Aga bu kız niye ölmüyor? Kusura bakmayın. Öldürdük bunu da. Zıplamamaya çalışıyorum. Kızdan pramatik izledim. Adam İngiliz. Ay kız İngiliz olduğu için anlamıyorum. Birazdan bakacağım. Tekrardan bir şeyler yazıyor değil. Ama anlamıyorum arkadaşlar. Anlamıyorum. Şöyle çıktık buraya. Kimsecikler yok mu kız? Okey, o içeride. Silah aldı büyük ihtimalle. Şu anda yolları takip ediyorum. Geçtim. Nerede? Okey. Kazandım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar çünkü on beş dakika oldu videomuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Abone ol.